Piapiri, piyasanın piri.
Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Geride bıraktığımız haftada piyasaların en önemli konu başlığı yeni kabineydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın cumartesi günü yemin etmesinin ardından yeni kabine de açıklandı. Genel piyasa beklentisi ekonomi yönetiminin başında Mehmet Şimşek'in olacağı yönündeydi. Kabineye baktığımızda da Hazine ve Maliye Bakanı olarak Mehmet Şimşek'i görüyoruz. Dolayısıyla piyasa beklentisi gerçekleşmiş durumda. Bu da iyimserliğin kısa vadede devam etmesini sağlayabilir. E, fakat burada önemli olan bundan sonraki dönemlerde e, Mehmet Şimşek ve yönetimi tarafından atılacak adımlar olacaktır. Dolayısıyla bu adımları piyasalar dikkatli izleyecektir. Yeni haftada yurt içinde en önemli konu başlığını bugün açıklanacak olan enflasyon rakamı oluşturuyor. Genel piyasa beklentisine baktığımızda yüzde sıfır seviyesine aylık bazda oldukça yakın bir beklenti görüyoruz. Bunun temel sebebi geçen ay doğalgazın ücretsiz verilmesiydi. Dolayısıyla bu beklentileri de önemli şekilde aşağı çekmiş durumda. Beklentilere paralel bir rakam görülmesi durumunda on iki aylık enflasyonun yüzde kırk seviyesinin altına geri çekilmesi son derece yüksek ihtimalle gözüküyor. Enflasyon T L açısından da haftanın önemli konu başlıklarından bir tanesi. Geride bıraktığımız haftaya baktığımızda ise dolar T L kurunda yüzde beş civarında yükseliş yaşandığını gördük ki bu yükselişle birlikte T L dolar karşısında en fazla değer kaybeden gelişmekte olan ülke para birimlerinin başında geldi. Tabii Mehmet Şimşek'in ekonominin başına geçmesiyle birlikte T L üzerindeki baskının kısmen hafifleme ihtimali de yüksek görünüyor. Ama yine de yukarıda hareket alanı olduğuna da vurgu yapmak gerekebilir. Diğer taraftan Türkiye'nin beş yıl vadeli C D S'lerine baktığımızda ise orada seçimin ardından belirgin şekilde geri çekilme görüyoruz. Bu da T L açısından şartları kolaylaştıran bir zemin yaratıyor. Seçim belirsizliğinin geride kalmasıyla birlikte Borsa İstanbul'da geride bıraktığımız haftada belirgin şekilde kuvvetli bir değer kazanımı gördük ki yüzde on iki civarında BIST yüz endeksi değer kazandı. Yeni haftada da özellikle Mehmet Şimşek'in ekonominin başına geçmesiyle birlikte bu iyimserliğin devam etme ihtimalinin yüksek göründüğünü söyleyebiliriz. Teknik açıdan bakmak gerekirse beş bin puan seviyesinin üzerinde geçen haftayı kapatmış olmamız son derece pozitif bir zemin yaratıyor. Bundan sonraki süre zarfında ise özellikle beş bin iki yüz puan seviyesini bu hafta yakından takip edeceğiz. Bu seviyenin üzerinde de arka arkaya kapanışlar yapılması durumunda endeksin kısa vadede daha fazla güç kazanması olası görünüyor. Yurt dışına baktığımızda ise Cuma günü Amerika'da istihdam rakamları açıklandı. on dört Haziran'daki F E D toplantısı öncesinde gördüğümüz son istihdam rakamları olması bakımından oldukça önemliydi bu veriler. E, manşet rakama bakarsak piyasa beklentisinin belirgin şekilde üzerinde bir artış yaşanması dikkat çekti. Fakat işsizlik oranının e, yükselmesi ve bunun yanında saatlik kazançlardaki artış aslında enflasyonist bir baskının olmadığını göstererek piyasaların e, geçtiğimiz haftayı iyimser kapatmasını sağladı. Yeni haftaya da genel olarak baktığımızda aslında bu iyimserlikle başlanması olası görünüyor.
Piapiri, piyasanın piri.